Karşınızda Lokum. Lokum, çalışma arkadaşlarınla iletişimini ve birlikteliğini arttırmayı hedefleyen kurumsal bir çalışan deneyimi uygulamasıdır. Kültürümüzün önemli bir parçası olan ve özel anlarda ikram edilen lokum, artık kurum içi takdir ve teşekkür kültürünün de bir parçası. Birlikte çalıştığın arkadaşlarına lokum ve kurum değerlerini anlatan etiketleri yollayarak teşekkür et, puan kazan. Arkadaşlarının sana yolladığı lokum ve etiketler sayesinde de puanını arttırır, kurum içerisinde ön plana çıkarsın. Kazandığın etiket ve lokum sayılarına göre yeni rozetleri profiline eklersin. Kazandığın puanları harcayarak sürpriz ödüllerin sahibi olursun. Ayrıca Lokum sadece iyi günde değil, her anında yanında. Lokum Acil Durum Yönetimi modülü ile acil durum anlarında Lokum uygulamasını kullanarak çalıştığın kurumla konumunu paylaşabilir, acil yardım ihtiyacının detaylarını iletebilirsin. Lokum ile iş hayatına eğlence getirmeye ne dersin?